Efendim bir kere daha sizlere merhaba dileklerimizi sunarak yine sizlerin karşısındayız. Evet, sizlerin karşısındayız ama her zaman en makul fiyatlara gönderdiğimiz ürünlerle ise yanı başınızdayız efendim. İşte, işte onlardan biriyle geldik. Bugün yine müthiş bir kampanya yapacağız sevgili seyirciler. Bakın, piyasada zaten muadilini bu kalitede bulamayacağınız Çin malı, ne olduğu belirsiz. Alıyorsunuz üç gün beş gün yanar mısınız ne olacağı belli olmayan elektrikli battaniyeleri bugün yetmiş liraya seksen liraya size satıyorlar. Ne garantisi var ne bir şey var, incecik. Yani alanlar bin pişman. Biz, biz sevgili seyirciler sizlere öyle kaliteli bir elektrikli battaniye getirdik ki sizlerden yoğun bir ilgi var zaten bu elektrikli battaniyeye. Bir kere daha almak istiyoruz, arkadaşımızı alacağız, ikinciyi almak istiyoruz, kampanyanız yok mu, promosyonunuz yok mu diye sordunuz. İşte bizler sevgili seyirciler elektrikli battaniyeyle geldik. Çin malı min malı onlarla hiç kimsenin işi yok. Kalite ise kalite, fiyatsa fiyat, promosyonsa işte promosyon, işte kampanya diyoruz. Müthiş bir elektrikli battaniye sevgili seyirciler, hem de çift kişilik bir battaniye, hem de sürpriziyle geliyor, hem de termo ısılı, hem de sevgili seyirciler yüz yirmiye yüz altmış ebadında çift kişilik. Daha neleri var neleri say say bitiremeyiz sevgili seyirciler ama şimdi ısınmak isteyen, sıcacık yatağında uyumak isteyen sevgili seyircilerimiz için sizlere getirmiş olduğumuz bu elektrikli battaniyeyi sevgili seyirciler, bir kere şunu söylemek istiyorum. Keçe tipi bir malzemeden yapıldığı için gece yatarken elektrikli battaniyenizi fişte bırakmanıza bile gerek yok. O Çin mallı olan battaniyeleri takıyorsunuz. Zaten iki saatte ısınmıyor. iki buçuk saat, üç saat siz artık dayanamıyorsunuz, yatağa yatıyorsunuz. Onun için o elektrikli battaniyelerden ölenler bile var sevgili seyirciler. Onun için bu battaniye çok güvenilir bir battaniye. Gece yatarken fişini takmanıza da gerek yok. Sadece otuz dakika yetiyor. Gidin bir çayınızı için, yüzünüzü yıkayın. Yatmadan otuz dakika önce fişe takıyorsunuz sevgili seyirciler. otuz dakika sonra o kendine geliyor ve sıcacık, sımsıcacık bir uyku için o hazır bir şekilde sizi bekliyor sevgili seyirciler. İşte böyle müthiş bir promosyonla, kampanyayla geldik. Battaniyemizi şimdi sizlere söyleyeceğiz ama sizler sorar gibisiniz. Erdem anlatıyorsun da bu neyin nesi, kaç paradır, kaçtan göndereceksiniz? Sorar gibi olduğunuzu hissediyorum. O zaman biz promosyonumuzu, kampanyamızı, müthiş kampanyamızı başlatalım mı sevgili seyirciler? Bakın bu battaniyeden bir tanesini alana biz ikincisini de al kardeşim, al kardeşim bu da bizden size ikincisi de hediye diyerek göndereceğiz. Ve müthiş bir fiyata hazır mısınız? Bir alana, bir bedava, termo ısılı, keçe tipi malzemeden yapıldığı için otuz dakika içinde ısınan ve sabaha kadar sizi sımsıcacık yatağınızda bekleyen bu elektrikli çift kişilik battaniyeyi sıfır iki yüz on iki dokuz yüz altmış üç on iki altmış üç, sıfır iki yüz on iki dokuz yüz altmış üç on iki altmış üç arayan ilk iki yüz elli seyircimize sevgili seyirciler şaka gibi bir fiyata sadece ve sadece altmış dokuz Türk lirasına gönderiyoruz. Bakın altta çıktı. altmış dokuz T L bugün Çin malı ne olduğu belirsiz, hiçbir güvenilirliği olmayan, yanar mısınız, ölür müsünüz, ne olacağı belli olmayan o kalitesiz Çin malı elektrikli battaniyenin bir tanesini bile bu fiyata alamazsınız sevgili seyirciler. Biz size kaliteli, kalın, bakın hakikaten kalın. Yani bir battaniye, hakikaten bir battaniye havası var ve çift renkli. İsterseniz bu rengini kullanabilirsiniz. Çevirirsiniz arkadaki bu rengini de kullanabilirsiniz. Renk seçiminiz, alternatifiniz var. Bakın şöyle bir göstermek istiyorum. Açık mavi. Burada görüyorsunuz pembemsi. Hangi rengini isterseniz yatağınıza serebilirsiniz. Ve sevgili seyirciler, iki kademe ayarı var. Ilık ve sıcak. İster ılık modunda, ister sıcak modunda. Hani derler ya elektrikte hakikaten çok cimri. Yarım saatlik bir zaman, yani bunu şöyle bir matematiğe vurursak sevgili seyirciler, bir yıllık, bir yıllık her gün otuz dakika yatmadan önce fişe takıyorsunuz, ister ılık ister sıcak ayarında. Bir yıllık fatura, faturanıza yansıyan miktar sadece ve sadece on T L sevgili seyirciler. Bir yıllık. İşte böyle bir sizin cebinizi düşündüğümüz müthiş bir elektrikli battaniyeyle geldik. Tamamen güvenilir. Elektrik çarpması sıkıntısı yok. Efendim ay ben fişi taktım bu ısınmamış. Ya yattığım zaman rahat uyuyabilir miyim? Bu elektriğe takılı, fişi takılı. Ne yapacağım derdine son. Sevgili seyirciler, müthiş bir kampanyayla hakikaten en çok sizlerden ilgi gören ve yok mu daha almak istiyoruz, hani yok mu promosyonunuz, yok mu kampanyanız diyen sevgili seyircilerimiz için getirdik. Bugün sevgili seyirciler ilk iki yüz elli kişiye hakikaten çok uygun bir fiyata bir tanesini alanı al kardeşim, ikincisi de bizden hop hediye diye göndereceğimiz ve iki ayrı renk seçeneği olan, ister bir yüzün isterseniz diğer yüzün de kafanıza göre, zevkinize göre iki ayrı rengi bulunan bu müthiş elektrikli battaniyeyi sevgili seyirciler sadece ve sadece bir alana bir bedava kampanyasıyla altmış dokuz Türk lirasına göndereceğiz. Oradan Ahmet abi bağırıyor. Ya diyor doğru mu söylüyorsunuz? Hakikaten altmış dokuz Türk lirası mı? Ben buradan bir kere daha söylemek istiyorum. altmış dokuz T L'ye hiçbir yerde bulamayacağınız, başka kanallardaki, mecralardaki ürünlerle hiçbir ilgimiz alakamız yok. Tamamen kaliteli, güvenilir bu battaniyeyi altmış dokuz T L'ye sizlere buradan uçuracağız efendim. Bu battaniyeyi kaçırmayın. Gerçekten evinizde, yatağınızda kullanabileceğiniz size en iyi arkadaş. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Herkes doğalgaz kullanmıyor. Veya doğalgaz kullanan sevgili seyircilerimiz bazen tasarruf yapmak adına bazı odanızdaki petekleri açmıyorsunuz. E ne gerek var? Koyun oraya battaniyenizi. Orası sizin yatak odanız olabilir. otuz dakika öncesinden takın fişe. İster ılık modunda, isterseniz sıcak modunda. otuz dakika sonra fişten çekiyorsunuz efendim. Mışıl mışıl sıcacık yatağınızda uyumaya başlıyorsunuz. Bu arada ben böyle oynuyorum böyle sağa sola ama arkadaşlarımız uyarıyorlar tam ortada, ortada dur diye. Şimdi efendim hakikaten hepimizi heyecanlı boğan, bize coşkuyla anlatma şevkini veren bu ürünü mutlaka sıfır iki yüz on iki dokuz yüz altmış üç on iki altmış üçü arayarak ihtiyaç sahiplerinin sipariş vermesi gerekiyor. Aslında her evde de bulunması gereken bir ürün. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Hani canlı yayındayız, belli olmaz ama bat bu battaniyeyi yere açıp yatsanız hakikaten döşek görevi bile görüyor. O derece kalın bir malzemeden yapıldığından ve keçe tipi bir malzeme kullanıldığından dolayı hem güvenilir hem de sıcaklığı içine hapsediyor sevgili seyirciler. Termo ısılı. Elektrikte hakikaten çok cimri. Sadece ve sadece otuz dakika fişte takılı kalması yetiyor. Ondan sonra çekin fişinizi, mışıl mışıl uykunuza başlayın. Sevgili seyirciler, dokuz sıfır iki yüz on iki dokuz yüz altmış üç on iki altmış üç keyifli, zevkli, kaliteli alışverişin telefon numarası. Hattın diğer ucunda çağrı merkezindeki arkadaşlarımız sizlerden adresinizi alacak, en kısa süre içerisinde gönderecek. Dilerseniz altmış dokuz Türk lirayı kapınızda peşin ödeyebileceğiniz gibi kredi kartınıza da tek çekim yaptırabilirsiniz. Orası size kalmış ama bu fiyata, bu müthiş kampanyayı başka hiçbir yerde göremezsiniz. Sadece bu ekranda ve sizler için sevgili seyirciler. Şimdiye kadar bakın, ben çıkıp da her ürünü anlatmam. Eğer bir ürün anlatıyorsam o ürün hakkında bilgi sahibi olmalıyım. Müşteri memnuniyeti hakkında da bilgi sahibi olmalıyım. Ben bunun araştırmasını sonuna kadar yaptım ve bu üründen hiçbir şikayet gelmediği için sizlere burada aldım dimdik anlatıyorum sevgili seyirciler. Bir kişiden bile bu ürünle ilgili de şikayet almadık. Hakikaten arıyorsunuz, elektrikli battaniye var mı diye soruyorsunuz. Fabrika sizden gelen istekler doğrultusunda stoklarımızı doldurmaya çalışıyor ama maalesef yetmediğinde arkadaşlarımız şu an elimizde yok dediklerinde lütfen kusura bakmayın. Bugün ilk iki yüz elli kişiye şartları sonuna kadar zorlayarak bir alana bir bedava kampanyası sevgili seyirciler. Çift kişilik yüz yirmi yüz altmış ebadında çift kişilik bu elektrikli battaniyeyi sizlere çok uygun bir fiyata, piyasa fiyatının çeyreği sayılabilecek bir fiyata göndereceğiz ve şu çok önemli. Bakın. Garantisi de sizlerle birlikte olacak. Garantisi de olan bir elektrikli battaniye ve uzun yıllar güvenle, keyifle kullanabilirsiniz. Kışlığınızda kullanabilirsiniz, yazlık evinizde kullanabilirsiniz. Yani yatağınızın ısınmasını istediğiniz her anlamda ya otuz dakikalık bir fişe takılma olayından sonra otuz dakika yetiyor. otuz dakika taktıktan sonra fişten çekiyorsunuz otuz dakika sonra ve sıcacık döşeğiniz, yatağınız size bekliyor olacak. Bakın efendim, buradan görüyorsunuz. Şöyle gösterelim. İki ayrı ayarı var. Bakın ılık, sıcak, ılık, şöyle ayarlıyorsunuz. İki tane, bak çıt çıt, evet, ılık ve sıcak konumu var. Hangisi konumda istiyorsanız, ister ılık ister sıcak. Sizin keyfinize kalmış. Hani yazlıklarda da kullanılır mı diye sormayın. Bazen yaz akşamlarında sevgili seyirciler, havada biraz esinti olduğunda yatak odanızın yatağının soğuk olacağını düşünerekten yazlıklarınız için bile alabilirsiniz. Ilık konumunda kullanırsınız. Yine otuz dakika takıyorsunuz fişe, otuz dakika sonra çıkartıyorsunuz. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Bu çok önemli sevgili seyirciler. Bu uyarıda da bulunmak gerekiyor. Her ne kadar dört dörtlük güvenilir olsa da hiçbir zaman elektrikli battaniyenin fişi takılı olarak gece yatmamanızı öneriyoruz. Hani bu daha hem battaniyenin uzun ömürlü olması açısından her ve herhangi bir riske girmemeniz açısından çok önemli. Onun için yatarken mutlaka prizden fişini çekin sevgili seyirciler. Çünkü bu battaniye zaten ona göre tasarlanmış. otuz dakikalık bir süresi var. otuz dakika sonra yatak böyle sizi sıcacık, sımsıcacık bir şekilde karşılayacak. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz altmış üç on iki altmış üç sıfır iki yüz on iki dokuz yüz altmış üç on iki altmış üç çağrı merkezimizin telefon numarası sevgili seyirciler. Bir alana bir bedava. Siz bir tanesini alıyorsunuz. Biz size ikincisine bakın. Şık da çantası var. Şöyle göstermek istiyorum. Bu çantasıyla birlikte geliyor böyle paketlenmiş olarak. İsterseniz birini yedek saklayabilirsiniz. İsterseniz hediye olarak bir tanıdığınıza verebilirsiniz. Veya alırsınız, başka odada kullanırsınız. Hani evinizde dört oda var. Her odaya bir tane alabilirsiniz. İki tane sipariş verebilirsiniz. Onlar size kalmış. Kaliteyi ucuza buluşturduğumuz bu müthiş promosyonu kaçırmayın diyoruz efendim. Vaktimizi herhalde doldurmuşuz. Telefon numaramızı söyleyelim, söyleyelim bir kere daha. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz altmış üç on iki altmış üç. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz altmış üç on iki altmış üç arayan bugün ilk iki yüz elli kişiye bu elektrikli battaniyeyi bir alana bir bedava kampanyasıyla altmış dokuz T L'ye hop diye göndereceğiz. Efendim bir başka tanıtımda buluşabilmek ümidiyle iyi akşamlar.